Cemil, Cemil,
He.
Cemil,
Ne oldu? Ne kadar attınız değil mi Emine? Hapise attılar değil mi bizi? <gasps> Bismillah. Allah.
Cemil, Cemil yine bayılma bak. Cemil,
Ah, Emine.
Cemil.
Emine. Ne işin var kız senin burada?
Sabaha kadar burada saklandım. Beni Emine götürmen lazım.
Ben seni nasıl götüreceğim Emine? Beni müezzinlikten atacaklar vallahi.
Ya sen onun satıcı değil mi? Yarı yolda mı bırakacaksın bizi?
Ha, bir sen eksiktin Emine vallahi. İşler karıştırın karıştırın, ondan sonra da Cemil bizi yarı yoldan bırakacak. Cemil bizi yarı yoldan bırakacak. Cemil'in sanki ezanı, selası, abdesti, namazı, cenazesi yoktu. Tövbe tövbe. Neyse. Olan olmuş gari. Sen şimdi giriver tabutun içine. Sesini falan da çıkarayım deme. Ben bakacağım bir çaresine. Ölmeden tabutluğa giremedi. Yemin ediyorum. Ateşle odun olacaksın Cemil. Cehennemde çatır çatır yanacaksın. Nasıl halledeceğim ben? Halledeceğim. Şşt! Tancı!
Ne oldu Cemil abi?
Abin kurban olsun sana. Gel bakayım. Gel. Buraya gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım abisinin gülü. Bir tanem benim. Bana bak kardeşim. Bir el atıver de şu ölüyü ardiyetteki tabuta götürüverem.
Olmaz. Ben korkarım ölüden.
Ne var lan ölüden korkacak ha? Ne yapacak sana ölü? Ha? Ne edecek sana ölü? Yiyecek mi seni? Koskoca adamsın sen. Büyümüşsün, erkek adam olmuşsun. Korkacaksın mı ölüden? Erkek adamsın sen. Yoksa erkek değil misin lan?
Aha burada tabut var ya, niye oraya kadar taşıyoruz?
Sana ne lan? Ha? Sana ne? Sana mi soracağım? Tövbe tövbe. Hem bozuk bir kere ama tabut. Karışma sen bu işlere. Bu işlere karışma.
Gülüm. Abisinin gülü. Tancım. Bak güzel kardeşim. Abisinin gülü. Sen şimdi bana yardım edersen ben de sana bir gazoz ısmarlarım ha? Ne diyorsun? Tancım. Göbekli Tancım. Gel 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 gel. Gel abim gel. Önünden önünden. Hadi bismillah.
Vallahi çok ağırmış bu. Bir gazoz kurtarmaz. Yanında bir de lokumlu bisküvit ısmarlayacaksın.
Tamam lan tamam. Al bakayım. Al. Dur bakayım aç bakayım. Ver şunu. Hadi kaybol. Kaybol. Vallahi kusura kalma Bayram abi. Böyle icap etti. Allah. Mehmet Ali Hoca öbürüne gidiyor.
Gelin gençler, gelin gelin. Benim acık sakat da e, o yüzden yani kusura bakman gari. Bir el atın da şu garibanın cenazesini musallaya taşıyam.
Durun durun durun. Ne yapıyorsunuz lan siz? Aha, bırakın. Hocam benim daha işim bitmedi meftayla.
Nasıl bitmedi? Kefenlemişsin, tabuta koymuşsun, üstünü bir güzel örtmüşsün.
Ee, şey... E, e, hocam benim daha konuşacaklarım vardı meftayla. Dualar okuyuverecektim gariban bayrama be.
Fesubhanallah. Sen duanı edeceksen yine et. Başında durman şart mı? Siz ona bakmayın. Hadi alın cenazeyi musalla taşına koyun. Hadi.
Ama
Yavaş eğilin. Geç.
mahvoldun Cemil. İşte şimdi mahvoldun. Mahvoldun Cemil.
Gençler, Mefta'nın hiçbir hısım akrabası yok. Allah rızası için siz başında bekleyiverin.
Hocam, ne gerek var gençler? Ben bekleyiveririm meftanın başında. Rahmetlinin akrabası sayılırım zaten ben.
Evladım, öğle namazı kılacağız. Müezzinliği kim yapacak?
Ha. Bir de o vardı değil mi hocam?
Burada acı var mı? Burada? Ya burada?
Yok başkanım.
İyi Talip emmi. İltihap geçmiş görünüyor. E, ilaçlarını üç günde al. Ondan sonra bırakabilirsin.
Tamam başkanım. Başkanım, bu arada Allah razı olsun senden. Çok güzel hizmetler yapıyorsunuz. Dünkü tiyatro var ya, herkesin dilinde vallahi.
Tiyatro mu? Ne tiyatrosu?
Kızını Zümrüt'le radyocu İsmail'in yapmış olduğu tiyatro yok mu? Dün burada belediyenin önünde provasını yapıyorlar diye.
Benim kızım da İsmail'i diyor. Bu da belediyenin önünde diyor.
Ee, ya tabii biz bir prova yaptık da... Ya böyle tam prova olmadı o.
He anladım. Sen bana sürpriz yapacaktın. Kurtuluş Günü şenliklerinde gösterecektin.
Ha. Ya evet öyle bir şeydi de. Ya o da tam değil. Ya bu biz vazgeçtik o işi yapmaktan.
Olsun olsun. Hiç önemli değil. Kasabalı bayılmış o gösteriye. Siz ne yapın edin? Bu gösteriyi Kurtuluş Günü şenliklerine yetiştirin.
Şenlikler mi?
Tabii tabii. Mutlaka şenliklere yetişmesi lazım o gösterinin. Hem bak seçimler de yaklaşıyor. Hiçbir şey yapmadık. Bu gösteri bizim için çok iyi olacak.
Hı.
Kim var senin yanında? Radyocu İsmail değil mi? Gerçi o hayırsıza çok kızgınım ama bu tip antin kuntin işleri de en iyi o bilir.
Baba İsmail'i şey yapmasak.
Olsun olsun. İsmail de olsun. Hem anons işini yapmıştım ben onun. Borçlu o bir kere bana. Gelsin, o da olsun. Alo Hayati. Neredesin bakayım? Gel bakayım buraya bir. Bir anons işimiz var. Hadi çabuk.